İblis mukarreb meleklerdendi. Yani en üst seviyedeki meleklerdendi. Ama Allahü Teala Adem Aleyhisselam'ı yarattı. Onu bilgilerle donattı ki onu Allahü Teala Bakara otuz ve devamı ayetlerinde açıkça bildiriyor. O bilgiyi melekler bilemediği için hadi bakalım haber verin bakalım, göklerin ve yerin bilgisi bugün bizim de hayal etmemiz mümkün olmayan bir bilgi seviyesi. Adem Aleyhisselam'a bütün bilgileri öğretti varlıklardaki. Melekler o bilgileri bilmiyorlardı. Ondan sonra da hadi Adem'e secde edin dedi. Secde edin demek yani saygı gösterin. Alnınızı yere koyun değil. Hadi ona saygı gösterin. Arap dilindeki manası odur. Böyle dediği zaman mesela İsra suresinin altmış birinci ayetinde ve devamında Allahü Teala diyor ki meleklere Adem'in karşısına saygıyla eğilin dediğimiz zaman hepsi eğildi, sadece iblis hariç. Bak melekler hepsi iblis hariç. İblis meleklerden olmasa bu emir ona verilmiş olmaz. Ne dedi Allah? Escüdü limen halakta tînâ. Çamurdan yarattığın adama mı ben saygı göstereceğim? Kime itiraz ediyor görüyor musunuz? Bakın bugün Yahudi ve Hristiyanların tavrıyla iblisin tavrını karşılaştırın. Yani ayetteki. Gâle erâeyteke hâzellezî kerremte aleyye. Sen kendine baktın mı? Kime diyor bunu? Allah'a diyor. Bana tercih ettiğin bu mu? Ondan sonra Allah'a meydan okuyor. Leyne hırten ilâ yevmil kıyame le ahtenikenne zürriyetehu illa kalîlâ. Hele benim ömrümü kıyamete kadar uzat. Bunun soyundan gelenleri bunu parmağımda oynatacağım, elimde oynatacağım. Peki Allah ne diyor? İmtihan için yarattığı için melekler de imtihandan geçiyor. Allah asla kapısını kapatmıyor. Diyor ki tamam. Gâlete femen tebi'ake minhum. Git hadi yürü. Kim bunlardan sana uyarsa fe inne cehenneme cezaukum cezaen mevfura. Cehennem size yeterli bir cezadır. Oraya gideceksiniz. İmtihan dünyası ya. Bunu yaptın mı sınıfta kalırsın demek gibi yani. Ondan sonra tekrar nasıl bir imkan verdiğini söylüyor. Vestefsiz men isteda'ate minhum bi savtik. Hangisine gücün yetiyorsa sesinle onu yerinden oynat. Ve eclim aleyhim bi haylike ve racilik. Atlılarınla, yayalarınla topla bunların başına. Ve şarikun fil envali vel evlat. Mal ve evlat konusunda onlar ortak ol. Ve ithum, onlara vaatlerde bulun. Her şey serbest. Buyur. Peki Allah iblise verdiği bu hürriyeti Yahudi Hristiyana vermeyecek. Verdi işte aynı şey. Aynı hürriyet. Mesela ne diyor Allahü Teala? Veddet taifetun min ehlil kitab lev yudillunekum. Ehli kitaptan bir grup toplu çalışma yapıyor, ekip çalışma yapıyor. Ah sizi bir saptırabilseler. Ve ma yudillune illa enfusehum. Bunlar sadece kendilerini saptırırlar. Ve ma yeşurun, ama bu işin bilincinde de olmazlar. Ve ma ya'iduhumuş şeytanu illa gurura. Şeytan sadece bunu aldatır ama ne diyor ona? Ne ibadi leyse leke aleyhim sultan. Bana kulluk edenlerin üzerinde hiçbir gücün olmaz diyor. Biz işte Allah'a kullukta kesin olarak kararlı olmalıyız. Allah'a kulluğun da olmazsa olmaz yolu Kur'an-ı Kerim olmaktır. Allah ne diyorsa o diyeceğiz. Böyle dediğimiz zaman şeytanın bizim üzerimizde herhangi bir etkisi olmadığı gibi Yahudisi de Hristiyanı da bizi yoldan çıkaramaz.